Ben zor bir insan değilim aslında. Herkes gibi doğrularım ve yanlışlarım var. Kimsenin oyuncağı değilim. Kimseye muhtaç da değilim. Kendimi başkalarından üstün gören biri de değilim. Kulak asmıyorsam artık etrafıma, bu kendi isteğim değildir. Her duyduğuma inanılmayacağını, bu kadar kandıklarımı öğretti. Geri duruyorsam insanlardan, korkuyorsam anlatılanlardan, bu benim suçum değil. Herkesi kendim gibi görmeyeceğimi bana insan sandıklarım öğretti. Geç de olsa dersimi hayattan, soğuduğum dost sandıklarımdan, her uzatılan el tutulmazmış oysa bunu da bana en sevdiklerim öğretti. Yaşamak zor değilmiş aslında. Zor olan kimseye güvenmeden yaşamakmış. Sırtını yasladığın duvarın altında ezilmekmiş zor olan. Bunu da bana dost sandıklarım öğretti. Yalnızmışım çıktığım her yolda. Tutunduğum her insanda bir yara daha aldım. İnanmıyorsam artık vuslatlara, bunu bana bekler gitmez sandıklarım öğretti. Dünya boş. Beklentiler boşaymış. Hiçbir şeyin değeri olmadığını, aslında hiçbir şeyin gücümüzün yetmeyeceğini, o dert sandıklarımızın aslında hiç olduğunu yıllar geçtikçe toprağa verdiklerimizi öğretti.